Evet gençler, sözcükte anlam e, son test, son sorumuz. Aşağıdaki seçeneklerden hangisini almak sözcüğü ayrı içindeki anlamıyla örtüşmemektedir? Yaptığı hatadan dolayı bir ceza aldı. Zararlı, tehlikeli bir şeye uğradı. Elbisesinin kollarını biraz kısaltmak gerekiyor. Paltosunu sırtına koydu ve evden çıktı. Fotoğraf makinesi ışık almış. Fotoğraf makinesinin içine ışık sızmış. Ee, eskiden fotoğraf makinelerimiz pozlu olurdu. İçerisine içi ışık sızarsa film yanardı. Ee, tevellüt eski olanlar bilir artık. Deniz seçeneği de doğru gençler. Edirne'ye bakalım. Yine kaşlarını alıp gelmişsin. Buradaki almak yolmak anlamında, temizlemek anlamında değil. Yani şu masayı bir alıver anlamında değil. Ee, sekizinci sorumuzun doğru cevabı Edirne. Burada yine kaşlarını yolup gelmesi olması lazım. Ee, sekiz son sorumuz Edirne gençler.